Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mert ve bugün Minecraft haritalarını deniyoruz. Evet. Hemencecik kendi ekranıma bakayım. İlk haritamız uçak gemisi haritası Minecraft. Evet. Ne olacak merak ettim. Ana sandık. Ne var? Oy, hamburger. Burger yazmışlar. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel abi. Dın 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 dın. Dırırın. Dırırın dın. Arkadaşlar kısa bir ses dondurdum. Sesimi bir kapattım. Tekrar yaptım. Geçen gün sesimi iyileştirememiştim arkadaşlar. CapCut özelliğini yapamamıştım. Ama bugün yapmaya çalışacağım. Umarım yapabilirim yani. Orijinal sesimi duymayı bence istersiniz. Lan, oy. Asıl mekana geldik. Atlasam ölür müyüm? Hmm. Hmm, Allah <laughs> ya. Düştüm. Kıracağım ha. Dur. Çıkamıyorum da. Açılmıyor da. Bu sandığın bana işime yarayacağını biliyordum. Şu anda yaramadı ama daha sonra, şimdi, hatta daha sonra da değil, şimdi. Şuraya koyalım, atlayalım. Dın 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 dın. Ve evet, şimdi hangi uçağı ya da helikopteri kullansak? Bu ne lan? Sıp Aa, Raptor. Bunu şu anda değil kullanasım gel gelmiyor. Niyeyse şunları da alalım. Biniyorum. Bindim. Çok güzel. Çok güzel. Dın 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 dın. Am. Arkadaşlar bu arada agalar ile fakir maden medeniyeti ve zengin maden medeniyeti istiyorsanız yorumlara yazın. Bu arada hepinizin merak ettiği bir şey söyleyeceğim size. Ben niye geçen gün video atamadım? Bir, video fikri bulamadım. İki, o gün ben Luna Park'a gittim arkadaşlar. Hiç video atacak zamanım olamadı. Kusura bakmayın. Bu yüzden uzun bir video yapacağım size. Yani. Ne diyorum lan ben? Harita da güzel aslında. Şurada minik bir şey var. Ekran park ettim. Ne yapabilirim şimdi? Burada gezinebilirim. Çok mantıklı.
Buradan bir şey çıkmayacak galiba. Bir bakalım. Arkadaşlar annem gelmişti. Bu yüzden sesi kapattım. Kusura bakmayın. Kapıyı açmıştı. Rahatsız olmayın diye siz sesten kapattım bir saniyelik. Sonra açtım. Neyse. Evet. Geziniyorum hala iki senedir. Dın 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 dın. Arkadaşlar bu arada alçalı alçalı size video çekiyorum. Önemimi bilin. Tüm videolarım sizin için. Eğlenin diye. Ama kimse abone olmuyor. Uy, niye abone olmuyorsunuz? O ne lan? Pilot kafası. Zaten benim büyüyünce olmak isteyeceğim mesleklerden biri hem YouTuber hem de pilot. Şu anda mesleğim var zaten. Dondi dondi don. O ne lan? Neyse. Bir şey değil. Burgerimi yiyeyim. Oh çok güzel. Dın dın dın. Dın dın. Merdiven. Çok severiz. Acaba nereye çıkacak? Evet, ne beklerdik ki? Çıkalım. Bu arada bu arada bu burayı yapan biri izliyorsa çok güzel yapmışsınız. Tebrikler. Ben de bunu paraya kıyıp aldım. Vallahi. Evet. Hadi izleyici geçelim. Burada başka yapılar da oluyor. Biliyorum. Bakalım. Varmış. Var. Oha. Çok güzel boşluk. Buraya var arkadaşlar. Arkadaşlarımdan saklanmak için uçak gemisinin içine gizli oda yaptım. Videosu izliyorsanız çekebilirim yarın falan. Çok güzel olur. Şuraya bak. Aa, forklift. Forklift mi? Forklift mi? Bilmiyorum. Türkçem birazcık bozuldu bu modda. Evet. Ne güzelmiş lan. Valla bın diye gidiyor. Araba <laughs> böyle bir şey ekliyor oyuna. Yürüyoruz arkadaş ve şimdi bir telaş var. Sırtımız yere, zafer günü bize, yürüyoruz arkadaş. Hadi yeni haritaya geçelim. Ve yeni haritaya geçtik. Burada setler var. Alalım.
Harita, adamlar hangi seti bulduysa koymuşlar bildiğiniz. Vallahi. Hadi giyelim artık. Çok güçlüyüz. Evet. Oy yemek. Karnım acıktı. Arkadaşlar bu arada bu, bu sunucuda başarı kazanılmıyormuş. Öyle var. Oha. O ne lan? Elytra. Çok güzel. Ya da daha fazla havai fişek alalım. Çok güzel vallahi. Oy. Fena bir harita bura. Haritanın haritası. Çok güzel yapmışlar haritayı. Bir de arkadaşlar bu mod bedava. Bedava bir harita bura. Siz bunu niye bedava yaptınız hala anlamadım. Şu uçak gemisi haritası daha küçük. O paralı bak. Bu harita ama bedava. Çok şaşırtıcı değil mi? Bence de. Aa, at. Yürüyoruz. Niye yürüyoruz dedim ben de bilmiyorum. Aa, dükkan galiba. Buraya valla arkadaşlar burada da seri yapılır aslında güzel. Yiyelim, acıkmışım. Burada seri gelmesini istiyorsanız videoyu beğenebilirsiniz, abone olabilirsiniz ya da yorumlara yeni seri Mutluluk Kenti yazın eğer istiyorsanız. Ne yazacak ne yazabilirsiniz? Yeni seri Mutluluk Kenti. Şimdi ben normalde Elytra ile uçmak için bir kule yaparım. Oradan atlarım. Bu yüzden onu yapacağım. Uzun zamandır da demir balta kullanmamıştım. Şu lanetli sürücü dışında. Oradan da ben yarın video atmayı düşünüyorum. Uzun süredir çünkü Süper bir atıyorum. Sıkıldık artık arkadaşlar Süper birden ya. Hangi binaya çıkabiliriz? Bu bina güzel ya. Binanın üstüne Spider-Man olacağım. Evet. Tekrar annem o odaya baskın attı. Uçamadım.
Buradan uçmayı denesem. Abi bak arkadaşlar, bu arada siz sakın burada yaptığım gibi helikopterlerden atlamaya falan çalışmayın. Bu tam olarak sadece bir videodur. Veya böyle balkondan atlayıp uçmaya da çalışmayın. Bu bir oyundur. Tekrar az önce dediğim gibi harita fena bir şey. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Çat. Aslında burada bir tane büyülü set olan bir yer vardı. Orası nere? Orayı arıyorum iki saattir. Ne? Ana A T M, oha. Boş. Gerçekten burada hiç parası mı? Oh, ya, yanlışlıkla buldum. Big Here T Big Here's bilmem ne kutusu. Ama alalım, çok güzel eşyalar. Büyülü ok da bol. Oy. Altın avucumuzu da alalım. Oyunun en iyi yiyeceği. Bu şunları da bırakalım. Çok güçlendik. Evet. Yanlış duymadınız. Çok güçlendik. Yarın ya şu lanetli sunucudan video atacağım ya da bu, bu, bu sunucuları denedik serisine devam edeceğiz. Veya Minecraft modlarını test edeceğim. Öyle videolar da gelebilir. Her an. Yani hazırda bekleyin. Oh, Minecraft ölme yöntemleri. Yok, uçamadım. Bak şu bir bloktan uçabilirim aslında. Uy, güzel uçtum. Çok güzel uçuyorum. Harita da fena. Yakıyor harita. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşürüz.